Bilinçaltı daima ikili sistem kullanır. Yani iki şeyi birbiriyle kıyaslayarak anlamaya çalışır. Örneğin zaman ve para. Siz çocukken eğer babanız çok çalışıyorsa, eve, ailesine, kendine zaman ayıramıyorsa çocukluk kaydı bunu şöyle alır. Eğer para varsa, çok çalışılıyorsa benim sevdiklerime zamanım kalmayacak. Kendime zamanım kalmayacak. O zaman ne yapar? Büyüdüğünde eğer sevdikleriyle zaman geçirmek istiyorsa işlerini baltalar. Kötü bir patronu olur, kurduğu işleri batırır. Hep bir sorun, hep bir devam edemeyen bir kariyer döngüsü olur. Neden? Bilinçaltı onu sevdikleriyle zaman geçirmesi için istediği kayda itaat ediyordur. Ona ortam sağlamaya çalışıyordur. Bilinçaltınızda yazan programları neyi neyle kıyasladığını bulursanız özgürleşirsiniz.